Herkese merhaba. Kuzey Atlantik İttifakı'nın bir parçası olan ülkeler olan Ukrayna topraklarına askerlerin girmesi 3. Dünya Savaşı'nı tetikleyebilir. Amerikan politikacı, Kentucky valisi Jeffrey Young'ın sandalyesine aday olduğunu söyledi. Batı ülkelerine benzer kararlar vermeden önce birkaç kez düşünmelerini tavsiye etti. Ona göre, aksi takdirde Moskova, askerlerini tanıtacak herhangi bir ülkeyi yok edebilir. Politikacı bunun dünyadaki herkesi yok edebilecek bir nükleer savaşa yol açacağını dışlamadı. NATO birliklerinin Ukrayna'ya girmesiyle ilgili planlar, Young delilik olarak nitelendirdi. Daha önce Macar Hükümeti Başkanı Viktor Orban, Batı ülkelerinin liderlerinin müttefiklerin ordusunu Ukrayna topraklarına göndermekle ilgili tartışmaya başlamak için yakın olduklarını söyledi. Euro'nun eşcinsel ülkelerinin Rusya ile savaşın eşiğinde sürekli olarak dengelendiğine inanıyor. Başbakan, Kiev'e verilen yardımın nihayetinde barış gücü askerlerinin gönderilmesine dönüşebileceği konusunda uyardı. Rusya'nın BM daimi temsilcisinin birinci yardımcısı Dimitri Polyanski, Ukrayna'ya savaş uçakları göndermenin, Kuzey Atlantik İttifakı ülkelerinin Ukrayna çevresindeki çatışmaya doğrudan katılımı anlamına geleceğini söyledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.